Evet çocuklar, bugünkü oyunumuzun adı Fiilimsi Turnuvası. Tamam mı? Turnuva yapacağız. Önce sizi gruplara ayırmam lazım. Gruplara ayırırken şöyle yapıyoruz. A, B, A, B, A, B. Unutmayın. A, B, A, Özge B. Şimdi A'lar bu tarafa geçiyor, B'ler bu tarafa geçiyor. İki gruba ayrılıyoruz. Şimdi her gruptan bir öğrenci, birer bir öğrenci çağıracağız. Ee, ve size bir cümle okuyacağım. O cümlenin içindeki fiilimsiyi bulup hangisi ise o kutuya zıplayacaksınız. Dairelere ilk zıplayan ve doğru bilen kazanıyor. O grup bir puan kazanıyor. Tamam mı? En çok puanı alan grup bugünün kazananı olacak. Öncelikle fiilimsilerle ilgili küçük bir tekrar yapalım. Fiilimsiler cümlede üç görevde bulunur. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Bazılarını kodlamıştık. İsim fiil, mayışmak eklerini alıyor demiştik. Ma-ışmak. Sıfat fiil, anası mezar dikecekmiş eklerini alıyordu biliyorsunuz. Zarf fiilde geri kalan ekler diyorduk. Bakalım şimdi hangi grubumuz kazanacak? Evet, ilk grup yarışmacılarımızı çağırdık. Şimdi çok hızlı bir şekilde davran, çok hızlı düşünüp hemen cevabı bulmanız lazım, tamam mı? Bu arada ilk zıplayanı seçeceğiz. Aynı anda olursa eşit oluyor, berabere oluyor. Evet, cümlemi okuyorum. Dersten sonraki okuma saatlerinde eğlenceli zamanlar geçiriyoruz. İyi düşünün, çok hızlı. Dersten sonraki okuma saatlerinde. Evet, Zeynep Sude kazandı. Okuma, mayışmak değil mi? Mayışmak eki. Beklenen gün geldi çattı. İyi düşünün, beklenen gün. İlk Özge yaptı ama doğru cevabı Berrak verdi. Beklenen, anası mezar dikecekmiş var orada. An, en var. Evet, bu grup kazandı. Şu an kaç puansınız? Şu an bir bir berabere. Evet, oraya varınca akrabalarımızla tek tek kucaklaştık. <laughs> Evet, yanlış cevap. İkiniz de yanlış cevap verdiniz. Varınca, ınca, ince ekini aldığı için ne olacaktı? Zarf fiil. Varınca zarf fiil oğlum, zarf görevinde. Yarışmak hoşuna gidiyor. Onunla her konuda yarışmak hoşuna gidiyor. Evet, ilk e, basan Yaren olduğu için bu grup bir puan. Kaç oldunuz? Bakın beş. O ağlayışı ömrüm boyunca unutamam. O ağlayışı, evet, ilk basan, ilk basan Erdem. İlk basan Erdem. <laughs> Gelecek yıl hepiniz liseli olacaksınız. Evet, kazanan grup. <laughs> Gelecek yıl acak ecek. <laughs>